Galatasaray'da günlerdir süren Barış Alper Yılmaz gerilimi sona eriyor. Suudi Arabistan ekibi Neom'dan gelen astronomik teklif sonrası takımdan ayrılmak isteyen milli futbolcu için yönetim kesin kararını verdi. Başkan Dursun Özbek'in talimatıyla transfer süreci resmen başlatıldı. Neom'un teklifini değerlendirmek isteyen Barış Alper bu isteğini ısrarla yönetime iletmişti. Ancak Galatasaray'dan ilk etapta izin çıkmamış, bu gelişme üzerine genç oyuncu bir süre antrenmanlara katılmamıştı. Daha sonra takıma dönen milli yıldız, hafta boyunca idmanlarda yer almasına rağmen hem Kayserispor hem de Rizespor maçlarının kadrosuna dahil edilmedi. Neom'un son teklifinin ardından Başkan Dursun Özbek'le Teknik Direktör Okan Buruk bir araya geldi. Görüşmede Barış Alper Yılmaz'ın satışına onay çıktı. Dursun Özbek, yıldız futbolcunun transfer işlemlerinin başlatılması için yönetime talimat verdi. Galatasaray'ın kabul ettiği teklifin detayları da netleşti. kırk milyon euro net bonservis, sonraki satıştan yüzde on pay, Keçiören Gücü'nün yüzde yirmi pay hakkı korunacak. Bu şartların ardından Barış Alper Yılmaz'ın ayrılığı artık kesinleşti. Orta sahaya transfer düşünmeyen sarı kırmızılı yönetim, Barış Alper'in ayrılığıyla birlikte planlarını yeniden gözden geçirdi. Yerli oyuncu kalitesini korumak isteyen Galatasaray, uzun süredir kulübe gelmek istediğini dile getiren Milli Yıldız Hakan Çalhanoğlu için düğmeye bastı.